Herkese merhaba. Eğitici videolar serisinin birincisinde karakter oluşturma ve birlik seçimlerine yer vermiştik. Bu videomuzda ise birlik kontrollerine yer vereceğiz. Bir kale savaşında birliklerimizi karakterimizle beraber nasıl yönlendireceğiz hep birlikte görelim. Evet, F bir ve F dört tuşlarıyla birliklerimizi yönlendirebiliyoruz. F iki ile istediğimiz noktaya birliklerimizi yönlendirip F üç tuşuyla saldırı komutunu verebiliyoruz.
Lordum, ordunuzun yeteneklerini F altı ve F yedi tuşuyla seçin.
F altı ve F yedi tuşlarıyla ise yeteneklerimizi kullanabiliyoruz. Evet, düşman askerleri bir hayli fazla kalemizde görmüş olduğumuz gibi bir yandan hayatta kalmaya çalışıyoruz. Birliklerimizle beraber bir yandan saldırıyoruz.
Bekleme, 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 bekleme,
Çetin bir mücadele oluyor.
bekleme. Büyücüler ve okçular da bize saldırmaya başladılar.
Evet, büyücü ve okçu birlikleri de şu anda mücadeleye katıldılar.
Bekleme, bekleme, bekleme.
Evet, bir yandan birliklerimizle beraber.
Lordum, daha fazla dayanamayacağız. Kaleden vazgeçip kaçmalıyız.
Evet, daha fazla dayanamıyoruz ve kalemizi terk etmemiz gerekiyor an itibariyle. Evet, büyük bir golem surlarımızı yıkıyor, kalemizi yıkıyor. Ve kaçmalıyız artık, kalemizden çıkmalıyız. Haritadaki yanıp sönen mavi noktaya, kapıya doğru, çıkışa doğru ilerliyoruz. Evet, Akbüyücü de kapının önünde askerleriyle beraber bizi karşılıyor. Evet, Akbüyücü, Akbüyücü'yü öldürmemiz gerekiyor.
E eşya yağmalayacak bir hedef yok.
Evet, büyücüye karşı birliklerimi de Akbüyücü'ye doğru hareket ettiriyorum ve görmüş olduğumuz gibi okçularımız Akbüyücü'ye saldırdı.
Bekleme, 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 bekleme. Lordum, kuvvetlerimiz doğudan ormana doğru giden yolu koruyor. Oraya doğru devam etmeliyiz.
Evet, doğuya doğru ilerliyoruz. Ormanın derinliklerine doğru görmüş olduğumuz gibi mavi noktaya doğru ilerliyoruz. Evet, birlikleri de yanımıza alalım. F ikiyi hareket ettirerek. Evet, geliyorlar mı? Hemen bakalım. Evet, arkamızdan birliklerimiz de geliyor. Evet, onları bekliyorum ki savaş meydanına yalnız girmemek için. Çünkü okçu birliği de uzaktan, e, bizi destekleyecek birlik. Bir yandan balistaları görebiliyoruz. Önümüzdeki düşmanları yok edelim.
Bekleme, bekleme.
Bu da ne?
Evet, balistayı kullanmamız gerekiyor an itibariyle çünkü düşmanlarımız bir hayli fazla.
Balistayı kullanın lordum.
Evet, düşmanlarımızı balista ile püskürtüyoruz.
Belial burada.
Hmm. Evet, Belial'ı N P'sini, yaşam puanını yüzde elliye düşürmemiz gerekiyor derken düşürdük. Görev başarılı. Evet, ikinci videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi eğlenceler, iyi oyunlar dileriz.